Evet, tabii. Kendimi çok kötü hissediyorum.
Bir yerlere bağış yapsa olmaz mı? Anneler Sarhoş Şoförlere Karşı Derneği'ne falan.
Hanımefendi, filmlerinizin bir hayranı olarak bir daha bağış lafını kullanmamanızı öneririm. Sizin kimliğinize gerek yok. Galaxy dokuz filminde çok iyiydiniz.
Affedersiniz, yoksa siz de o şovenist erkek domuzlardan biri misiniz?
Özellikle de ikinci bölüm.
Fatmagül?
Siz burada kalın. Bir polis memuru sizi götürecek. Gidelim. Yapacaksın değil mi?
Hayır, iyiyim ben.
No. No. No.
Gelsene.
Üşümüyor musun?
Yok. Burası çok güzel. Ormanı toprağı soluyorum. Kuşlar ötüyor bazen. Gece kuşları. Onları dinliyorum. Ormanın sesini dinliyorum. İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı. Bir kuş çırpınıyor eteklerinde. Alnın sıcak mı değil mi biliyorum.
Dudakların ıslak mı değil mi biliyorum.
Beyaz bir ay doğuyor fıstıkların arkasından. Kalbinin vuruşundan anlıyorum.
Pasaportlarımızı istiyorum. Buradan gitmeme izin verin, ben de ağzımı açmayayım.
Hem suçlu hem güçlü. Demek bize şantaj yapıyorsun Mustafa, ha?
Siz de aynı şeyi yapıyorsunuz.
Ama sen katilsin Mustafa.
Turaner Alagöz'ün ölümüne sebep oldunuz. Bu da aynı şey.
Bak sana ne diyeceğim. Boşuna zahmet ettin. Bu kayıtların hiçbir değeri yok. Mahkemede kanıt olarak bile kullanamazsın bunları. Zaten mahkemeye gidecek vaktinde olmayacak.
Bunun değeri yoksa sizin elinizdekinin de değeri yok.
Ama senin olay yerinde bıraktığın izler var Mustafa.
Bir ihbarla içeri alındığında o izler seninkine uyacak Cinderella.
Seni içeri aldıklarında da nasıl çözüleceğini hepimiz biliyoruz.
Beni ihbar etmeden batıracağım sizi. Bakın, şu andan itibaren pasaportlarımı geri vermezseniz Yasemin konuşacak.
Aa Yasemin. Yasemin'i biz nasıl unuttuk ya?
Seni başıboş bırakacağımızı mı sandın?
Hemen çıkacağım karşılarına.
Evet hemen. Bu akşam bu iş bitecek.
İyi hadi şansın açık olsun.
Teşekkür ederim.
Hadi hazırlan, gidiyoruz.
Beni götürme ya.
Olur mu? Asıl eğlence orada. Oo, sana güvenebileceğimi biliyordum zaten.
Dün gece öyle konuşmuyordun ama.
Telefonda başka türlü konuşamam ki. Hadi çabuk, ondan önce varmamız lazım. Hadi hazırlan, hadi.
Yasemin daha önce bize bir hata yapmıştı. Ama tekrar güvenimizi kazandı.
Sen de tam o sırada oltaya düştün.
Özür dilerim.
Sıfıra sıfır, elde var sıfır.
Ayrıca karın konusunda da bize yalan söylediğini biliyoruz. Annesinin yanına falan gitmedi. Fahrettin Ilgaz'ın ormanın içindeki evinde kaldı. Haberimiz var.
Oraya da bizi sen götürdün.
Sen bizim gücümüzün farkında değilsin Mustafa. Sen kendi durumunun da farkında değilsin.
Kusura bakma ama şu an gerçekten çok zavallı durumdasın.
Allah hepinizin cezasını versin.
Evet, Yasemin'i dışarı alalım ha. Yaşar bir şeyler ikram etsin sana. Hadi. Yaşar'cığım, Yasemin Hanım'la ilgilenir misin?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.